Olamaz. Yine, yine karnım acıkıyor. Miau. Miau.
Herobrine bak dur, sakin ol tamam mı? Bizi o kadar çok ısırdın, o kadar çok tırmaladın ki her yerimiz yara bere oldu.
Evet Herobrine, ben ölmek için daha çok gencim. Evet ben de. Daha bir sürü cinayet çözeceğim.
Arkadaşlar ö- ö- özür dilerim. Daha fazla dayanamıyorum. Açım ben açım. Oh. Yapmak istemiyorum ama kendime engel olamıyorum. Özür dilerim. Çok özür dilerim. Oh. Miau.
Dur, bak sakın yapma. Gerçekten çok canım yanıyor.
Üzgünüm. Miau, miau, miau.
Herobrine ne yaptın?
Olamaz Herobrine, canım çok acıdı.
Miau, miau, miau. Olamaz. Arkadaşlar hepinizden özür dilerim. Kendimden çok utanıyorum. Hemen gitmem lazım buradan. Arkadaşlar kendimi tutamıyorum. Çok üzgünüm. Onları yemek, ısırmak istiyorum. Evet, ne yapacağım bilmiyorum, ne yapacağım. Kurtulmam lazım şundan, kurtulmam lazım.
Olamaz. Of Herobrine ya. Of yine her yerimi çizdi. Of. Zengin. Dedektif Tarık iyi misiniz?
Fakir, daha fazla dayanamayız dostum. Daha fazla dayanamayız. Evet fakir, daha fazla nasıl dayanacağız bilmiyorum. Yakında ölürüz biz burada kan kaybından.
Biliyorum biliyorum. Ama bir çözümü olmalı. Ha? Bu da ne? Olamaz. Bu da ne? Bu şalter değil mi?
Fakir, onu da nereden buldun?
Zengin. Abi burada duruyordu. Ne bileyim.
Olamaz. Yoksa buna Herobrine mi düşürdü? Evet, galiba bunu Herobrine düşürdü.
Yaşasın, kurtulduk kurtulduk. Arkadaşlar şimdi buradan çıkacağız tamam mı?
Tamam fakir, ama çok dikkatli olmamız lazım.
Tamamdır. Arkadaşlar siz bunu Herobrine'in düşürdüğünü gördünüz mü ya? Herhalde ne olur ne olmaz diye yanında bir tane yedek taşıyordu. Oradan düşürdü. Neyse arkadaşlar hadi in şuradan bir an önce çıkalım. Şunu şöyle koyduk mu? Tamamdır, serbestiz.
Fakir çok dikkat et kardeşim. Sessizce ne çıkalım. Zengin doğru söylüyor fakir. Sessizce ne çıkmamız lazım.
Tamam tamam merak etmeyin. Hadi beni takip edin. Olamaz. Şuraya bakın ya. Herobrine karton kedi olduğundan beri iyice kafayı yemeye başladı. Psikopat ya. Buraya oyun şeyleri koymuş. Olamaz arkadaşlar. Herobrine'e çaktırmadan buradan gitmemiz lazım. Umarım bizi bulamaz. Umarım. Ve Herobrine'i yakalayıp tedavi etmemiz lazım. Ki bu daha zor. Olamaz, olamaz.
Miau. Olamaz, yine karnım acıktı. Of.
Kedi olmak ne zormuş ya. Of, yine karnım acıktı. Miyav. Gidip zengin fakir ve dedektif Tarık'tan biraz daha beslenmem lazım. Of. Arkadaşlar, ben nasıl düzeleceğim ya? Açlığım bitmek bilmiyor. Sürekli acıkıyorum. Ha? Şey, ben burayı açık mı bırakmıştım ya? Neyse, şuraya inip bakayım. Herhalde açık unuttum. Bir yere kaçabilecekleri yok ya zaten. Ha? Hayır, olamaz. Kaçmışlar. Olamaz, olamaz. Bir dakika. Bende bir tane şalter vardı. Olamaz, onu içeride düşürmüş olmalıyım. Of of. Miau. Şimdi sizi bulacağım, göreceksiniz. Kokunuzu alıyorum. Şimdi sizi takip edip bulacağım. İşte böyle. Göreceksiniz, siz göreceksiniz. Hepinizi yiyeceğim. Karnım çok acıktı, çok.
Arkadaşlar bakın daha her şey bitmedi, tamam mı? Hapisten kaçtık ama kediler biliyorsunuz çok iyi koku alır.
Ya fakir kardeşim çok abartıyorsun ya. Tamam kaçtık işte. Bir daha bizi nereden bulacak ki? Herobrine sandığından çok daha güçlü. Kokumuzu alabilir. Acilen buradan gitmemiz lazım. Ya of, siz giderseniz gidin tamam mı? Ben şehrime dönüyorum. Ve fakir sen gelmiyorsun.
Ya zengin abi niye böyle yapıyorsun ha? Niye böyle yapıyorsun?
Bak fakir, ben kendimi düşünmüyorum. Ben şehri düşünüyorum.
Biliyorum abi biliyorum, tamam özür dilerim.
Neyse ben gidiyorum. Siz de kedi Herobrine mı ne? Onunla birlikte kalırsınız. Ya da başka yere gidersiniz. Neymiş? Çok iyi koku alıyormuş. Yok bilmem neymiş. Akıllarınca beni korkutacaklar. Sersemler. Aa!
Demek kaçarsınız he.
Ee, şey Herobrine ee, şey oldu.
Ne oldu? Sizi oradan kim çıkardı ha?
Şey hepsini fakir yaptı. Evet evet hepsini fakir yaptı.
Ne? Zengin beni satıyor musun abi?
Üzgünüm fakir, bir daha beni tırmalısın istemiyorum.
Ulan sizi şimdi var ya.
Olamaz işte, yine başlıyoruz.
Uga uga uga.
Ha? Neler oluyor? Ha! Olamaz yamyamlar. Ulan bir tarafta Herobrine, bir tarafta yamyamlar. Ne yapacağız şimdi?
Zengin bir de iyi yönünden bak abi. Bunlar Herobrine'i oyalayabilir.
Evet zengin, sakın bozuntuya verme. Doğru söylüyorsunuz. Ulan yamyamlar, sizi göreceğime hiç bu kadar sevineceğim aklıma gelmezdi ha. Uga uga. Sizi kazanda kaynatıp pişirmek, yemek, bizim karnımız acıkmak. Uga uga, saldırın uga.
Ee, onlar benim yemeklerim. Kimse yemeklerime dokunamaz. Yam yam sürüsü. Yemeklerimden uzak durun. Ee, miyav miyav. Nyam, nyam, nyam. Gerçekten çok lezzetli. Nyam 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 nyam. Nyam nyam. Neyse karnım biraz doydu. Ama yine de sizi de yiyeceğim. Miyav. Olamaz, kaçmışlar kaçmışlar. Miyav.
Oğlum kaçın lan kaçın. Allah'ını seven kaçsın lan.
Fakir, beni arkada bırakmayın fakir. Hemen kaçmalıyız hemen.
Galiba, galiba sonunda şehre geldik. Of. Ne kadar çok yoruldum ya.
Evet fakir, daha önce hiç bu kadar koştuğumu hatırlamıyorum ya. Ben bir kere eh, koşu yarışına katılmıştım. Onda bile böyle koşmadım. Arkadaşlar, buraya gelmekte büyük bir hata yaptık. Herobrine şehir için çok tehlikeli bir hale aldı. İnsanları burada zarar verebilir.
Evet, zengin doğru söylüyor. Benim aklımda bir şey var. Ama bunu tek başına yapmam lazım.
Ne? Fakir, seni yalnız bırakamayız. Anca beraber kanca beraber. Biz Minecraft Fatih ailesiyiz. Ee, şey fakir, Dedektif Tarık doğru söylüyor. Dedektif Tarık da seninle gelsin, ben burada kalırım.
Yardımın için sağ ol zengin. Hiçbirinize ihtiyacım yok. Dedektif Tarık sen de burada kalacaksın. Şehri korumanız lazım. Ben ise gideceğim, tamam mı? Bir yolunu bulup Herobrine'ı yakalayacağım ve eski haline getireceğiz.
Fakir, kardeşim bunu yaparken çok dikkat et. Evet fakir, çok dikkat et dostum.
Merak etmeyin. Elimden geleni yapacağım. Hoşça kalın dostlarım. Olamaz. Arkadaşlar çok tehlikeli bir göreve çıkıyorum. Eğer Herobrine beni yakalarsa onun ısırıklarına daha fazla dayanamaz vücudum. Çok fazla kan kaybettim. Ama yapacak bir şey yok. Arkadaşlar siz de bize destek olmak için videoyu beğenip abone olmayı sakın unutmayın arkadaşlar. Herkes içinden üçe kadar saysın. üç saniye içinde like atıp abone olabildiyseniz hemen yorumlarda yazın. Her ay sonu okuduğumuz isimlerde yer alma şansını yakalayın arkadaşlar. Neyse biraz etrafta zıplayalım da kokumuzu bırakalım. Herobrine ancak böyle bulur bizi. Arkadaşlar aklıma bir fikir geldi. Birazdan siz de öğreneceksiniz. Hadi bakalım. Şu işi yapalım ve şu Herobrine'i yakalayalım Minecraft Fatih ailesi. Hadi.
Evet, e, kokusunu alıyorum. Fakir buralarda bir yerde. Ama bir dakika. Koku benim evimden geliyor. Neler oluyor? Hemen gidip bakmalıyım hemen. Olamaz. Kendimi tutamıyorum. Yine acıktım yine. Nerede bu fakir? Bu fakirin kokusu. Ama diğerlerin kokusu yok. Nerede bu? Nerede? Ha? Evet, buradan geliyor. Gizli bölmenin içinden. Olamaz. Fakir, burada mısın yoksa? Aa, miau. Fakir. Ah, işte, işte buradasın.
Herobrine, geç kaldın dostum.
Ne diyorsun fakir? Şimdi seni yiyeceğim. Demek pişman oldum ve kendi ayaklarınla geldin ha. Aa, miau. Şimdi seni afiyetle yiyeceğim fakir. Üzgünüm dostum.
Biliyorum Herobrine. Bunların hiçbirini isteyerek yapmıyorsun. Biliyorum dostum. Ama merak etme, sana kızmıyorum. Gel hadi, gel de beni ye.
Olamaz. Canım çok yemek istedi. Geliyorum. Miau.
Herobrine dur.
Ha, ne oldu? Ne oldu?
O arkandaki de ne öyle? Oha, bir sürü et var arkanda Herobrine. İnanamıyorum. Hayatımda hiç bu kadar et görmedim.
Ne? Et mi? Miau. Nerede? Nerede? Hı hı.
Olamaz, acele etmeliyim, acele etmeliyim. Tamamdır bu iş. Olamaz, kapan kapan, tamamdır bu iş.
Ha, ne, ne, neler oluyor? Neler oluyor? Etler nerede? Miau. Ha, ha. Olamaz. Fakir. Fakir beni buraya kapattın. Olamaz, açlıktan öleceğim burada. Bir şeyler yemem lazım. Buraya gel fakir, yiyeceğim seni. Buraya gel.
Herobrine sakin ol. Hemen öyle haçlıktan ölmezsin, tamam mı? Senin için bir şeyler düşünene kadar orada kalacaksın.
Hayır, hayır, burada kalmak istemiyorum. Olamaz. Karnım aç. Duvarları yiyeceğim. Am nam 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 miyav. Olamaz. Bunlar tat vermiyor. Karnım doymuyor. Gel buraya, seni yiyeceğim.
Herobrine sakin ol. Merak etme, kurtaracağım seni dostum. Minecraft Fatih ailesi dostlarını asla yarı yolda bırakmaz, asla.